Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Daha önce sayısal öğrenciler için böyle bir video hazırlamıştık. Oradaki veriler YÖKAtlas verileriyle büyük oranda örtüşüyor. O yüzden onun yenisini çekmeyeceğim. O videoyu güncellemeye gerek yok. O videoyu 2020 yılı için gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Ben de bu videoda TM, sözel ve dil alanlarında sizlerle paylaşımda bulunuyor olacağım kıymetli arkadaşlar. Peki hangi sıraların paylaşımını yapacağız? Hemen onu şöyle bir göstereyim. 1000, 5000, 20.000, 30.000, 50.000. Burada arkadaşlar şu arada dil için bir 70.000'imiz var ve dilin son sıralaması oluyor. Sonra sözel ve TM'de 100.000, 150.000 ve 300.000 şeklinde paylaşımda bulunuyor olacağız. Kaynakçamızdan da tabii ki kısaca bahsedeceğim. Kaynakçamız bu noktada YÖKAtlas. Puan hesaplama robotları üzerinden de ben YÖKAtlas verilerini yine mümkün olduğunca değerlendirdim. Acaba doğru mudur, bir sıkıntı var mıdır, sorun var mıdır diye tek tek baktım ve inceledim. Çünkü biz birkaç bölümde, birkaç alanda YÖKAtlas verilerinde problem olduğunu gördük. Çok ufak hatalar, yani çok bizi aslında etkileyecek hatalar değil ama yine de ufak tefek hatalar mevcut. Bunu da yine YÖK'e bildirdik. Yakın zamanda belki onlarla ilgili de değişiklik yapılacaktır. Şimdi gelelim eşit ağırlık alanıyla hangi sıralama hangi netlerle kapatmış konusuna. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıralamalar 936, 4500, 18.000, 29.000 şeklinde devam ediyor. Yani nokta direkt 1000 değil de 1000'e en yakın olan değerleri ben bulmaya çalıştım bu noktada. 936, 497 puana tekamül ediyor. Bu puan 2019 yılında 379 gibi bir sıralama getiriyormuş arkadaşlar. Sadece TM alanında ve sayısalda 2019 sıralamalarını koydum. Çünkü sayısal ve TM'de bu bence çok önemli. İşte 2020 yılında matematik alanının özellikle bence kolay olmasından kaynaklı 2020 sıralamaları bayağı bir düşmüştü ne yazık ki. 2021 yılında eğer matematik çok kolay olmaz ise 2019'a sınavın benzeme ihtimali olabilir. Yani sıralama olarak bu netler aslında 400 civarı da getirebilir. Tabi yine 900 civarı da getirebilir. Burada çünkü çok faktör var. Ben bütün faktörlerden şimdi bahsetmeyeyim ama biz bu aralıkta bir değerde sıralama getireceğini şimdiden öngörüyoruz. Sınavdan sonra bununla ilgili de ifadelerimizde, cümlelerimizde bulunuruz. Sizlerle sohbetimizi yine yaparız. OBP 90'mış bu öğrencinin. Türkçesi biraz bence düşük bu sıralama için. 31.25. Sosyali, yani tek tek buradaki netleri okumayayım. Özellikle şöyle bir bakayım dikkatimi çeken. Yani genel bu sıralamaya uygun netler, sadece Türkçesinde bence sıkıntı var. Toplam TYT'si 96.
AYT'si 70.25 olarak karşımıza çıkıyor. Şunu söylemek istiyorum. Sizler buradaki bazı derslerin netlerini biraz daha yüksek düşünüp bazılarını biraz daha düşük düşünebilirsiniz. Yani TYT'de 96 toplamını, AYT'de 70-25 toplamını bulursanız 379 ile 936 arasında bir sıralama büyük olasılık elde edeceksiniz değerli arkadaşlar. Türkiye 4500'üncüsü ne yapmış? 76, 67 netler elde etmiş. Yine bakalım şöyle, onda dikkatimizi çeken ne olur? Onun da yine Türkçesinde sıkıntı var gördüğünüz gibi. Onun dışında gayet güzel. Fende de 6 net gibi güzel bir net çıkarmış. 18.800 sıralama ne yapmış? 79 TYT'si, 54 AYT'si karşımıza çıkıyor. Bu öğrencinin özellikle OBP'si benim dikkatimi çekti. 78 diploma notuna sahip. Yani hocam benim diploma notum düşük, acaba ilk 20.000'e girebilir miyim diyorsanız, aha girmiş. Bu veri bizim için çok çok önemli bu noktada. Sizler de bu arkadaştan ilham alıp yapabileceğinizin en iyisini yapın arkadaşlar. TYT Türkçesi bence düşük. 27,5 gibi bir net düşük. 17,5 sosyali var. Bu şekilde gördüğünüz gibi netleri devam ediyor. Dikkatimi çeken burada ne olur? Bu öğrenci büyük olasılık sayısalcı gibi duruyor. Çünkü edebiyatı ve tarihi bir eşit ağırlıkçıya göre düşük gözüküyor. Gelelim 30.000'e arkadaşlar. 30.000'de de 29.000'i ben burada aldım. 86 OBP'miz var. 72 TYT'miz ve 50 AYT'miz var. Bu öğrencimizin de özellikle AYT matematiği gördüğünüz gibi biraz düşük olarak karşımıza çıkıyor. 51 bininci 62 ve 50 netlerini yapmış. 101 bininci 54 ve 44 netlerini yapmış. 151 bininci öğrenci 56 ve 36 netlerini yapmış. 294 bininci öğrenci ise 46 ve 29 netlerini yapmış. Bu verileri ben YÖKAtlas'tan aldım. Sizler de YÖKAtlas'a girip istediğiniz bölümlerin kaçla kapattığını, kaç netlerle kapattığını görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen sözelci arkadaşlara geçiş yapalım. Sözelde de 934'ten başladık. 3600, 19.000, 51.000, 104.000, 150.000, 206.000 ve 294.000 şeklinde sıralamaları inceledik arkadaşlar. Burada da ilk öğrencimiz 86 OBP ile karşımıza çıkıyor. 67 TYT, 70 AYT neti yapmış. Tipik bir sözelci aslında öğrencimiz. Türkçe'de 27,5 TYT'de, sosyalde de 20 yani full yapmış. Matematikte de zorlamış. 19.75 gibi bir nete ulaşabilmiş. AYT'si de zaten gördüğünüz gibi sadece 10 tane eksiğimiz var, 10 firemiz var şeklinde söylemiş olayım. 3600. öğrencinin netlerine şöyle bir bakalım dikkat çeken. Yine burada OBP'miz TM'deki alanlara göre biraz daha düşük. Yani 3600. olan bir öğrenci 76 OBP'si var gördüğünüz gibi.
Yani sizler de sözelci arkadaşlar özellikle OBP'nizi çok kafanıza takmayın. Artık olan oldu. Düzeltemeyeceğimiz bir şey bu saatten sonra. Neyi düzeltebiliriz? Netlerimizi mümkün olduğunca yukarı çıkarabiliriz. O zaman artık OBP'ye değil de oraya odaklanmamız lazım. 12. sınıf ve mezunlar için söylüyorum. Bu öğrencimizin netlerini de 58 ve 64 şeklinde görüyoruz değerli arkadaşlar. 19.000. olan arkadaş 49.000 ve 54.000 yapmış. 51.000 olan arkadaş 33 ve 56 netler yapmış. 104.000. olan arkadaş 42 ve 41 netler yapmış. 150.000 sıralamaya sahip arkadaş 38 ve 39 netler yapmış. 26.000. arkadaşımızsa 30 net ve 41 net yapmış. 294.000. olan arkadaşsa 38 ve 33 netler yapmış şeklinde değerlendirebiliriz. Burada arkadaşlar şunu özellikle söylemek istiyorum. 100.000'deki öğrencinin toplam netiyle şöyle göstereyim. Ne oluyor? 83 net gibi bir net oluyor. 300.000. öğrencinin netleri arasında ciddi ciddi farklar yok gördüğünüz gibi. O yüzden de mutlaka bir netin bile çok önemli olduğunu sözelci arkadaşlar değerlendirsinler, dikkate alsınlar. Bu şekilde ifade etmiş olayım. Ve gelelim dil alanına. Dil alanı daha çok video çekenler tarafından unutulan, çok öğrencilere aktarılmayan alan. Ben ama her yaptığım çalışmada mutlaka dilcilere özel, hani az izlense de dilcilere özel çalışmalar yürütüyorum arkadaşlar. Bu videoda yine dilcileri unutmadık. 1600, 4800, 9600, 19000, 30000, 45000 ve 69000 sıralamalarını inceledik. Burada ilk öğrencinin OBP'si gördüğünüz gibi 88. TYT'si 96 iken AYT'si de 72,5 olarak karşımıza çıkıyor. İkinci öğrencimiz 76 TYT, 69 AYT'ye sahip ve 4800 sıralaması var. OBP'si de 89'muş. Yani özellikle birinci öğrenci bir sayısalcıymış gibi duruyor ama dilden tercih yapmış. Gerçekten iyi netleri var gördüğünüz gibi. Şöyle devam edelim. 9600. olan öğrencimizin netlerini görüyorsunuz. 53'e 72,5. Bakın şuna dikkat etmek lazım. 72, 69. Yani öğrenci aslında AYT'de daha iyi yapmasına rağmen TYT'deki ciddi net kaybından dolayı diğer öğrencinin gerisinde kalmış ve yaklaşık 4000-5000 kişilik bir fark var arada. Diğer öğrencimiz 20.000 yaklaşık olarak 73 OBP'si var. 54 TYT, 58 AYT yapmış arkadaşlar. 30.000. olan arkadaşımızsa 73 OBP'ye sahip, 54 TYT, 45 AYT yapmış.
45 bininci olan öğrencimiz ise 85 OBP'si varmış. 27 TYT, yani sadece 27 TYT yapabilmiş ve 47 AYT'si var. Bu netlerle de 45 bininci olmuş. 69 bininci olan öğrenci ise 95 OBP'si varmış. Bu gerçekten çok ilginç. 95 OBP ile çok da istediği netleri çıkaramamış. Biraz bu OBP'ye yazık olmuş bir noktada. Umarım hedefine ulaşmıştır tabii ki, işin o kısmı farklı. 35 TYT'si varken sadece 4 tane AYT neti yapabilmiş. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.